Birçok insan yaralandı. Mesela Hazreti Nesibe Ummu Umare öyle yaralar aldım ki diyor, daha sonra yaralar iyileştiği halde yara kapanmamış o kılıç kesiği sırtımda diyor, omzumun kürek kemiğinin arasında bir yarık vardı. Medine'nin çocukları, bebekleri oynarken gelirler, ellerini diyor sırtımın o yarığına sokarlardı, yumruklarını. Öyle o yara hayat boyu kalmış sırtında Ummu Umare'nin. Herkes yaralandı. Hazreti Ali Efendimiz yara pere içinde ayağa kalkacak durumu yok. Hazreti Rafi mesela kardeşi Abdullah'la bir de Hamra-ul Esed'e sürdü Resulullah onları. Nasıl bir imtihan ya Rabbi? Uhud'u geçiriyorsunuz, yetmiş şehit veriyorsunuz, cenazeyi defnediyorsunuz, yetmiş kişi. Hazreti Hamza Efendimiz başta olmak üzere. Sonra Allah bir ayet gönderiyor, daha evlerine yeni girmişler. Ey Muhammed, Uhud'da seninle olanların dışında kimseyi almayacaksın diyor. Bir vahiy geliyor. Kimseyi almayacaksın. O kafirleri takip et. Sebep, Ebu Süfyan'a kafirler diyor ki, müşrikler, sen akrabalığın hakkını koruyorum diye Muhammed avcumuzun içine düşmüştü, onu öldürmekten vazgeçtin. Yani hıncımızı alamadık. Bu Muhammed ölmedikçe bizim işimiz bitmedi ki. Geri dönelim, yaralı bunlar. Medine Yahudileri bize karşı çıkmaz. Müslümanlar kendilerini koruyacak güçleri yok. Geri dönelim dediler. Ordu bunu tartışırken müşrik ordusu, kafir ordusu, Allah onların gece karanlıkta konuştukları bu sözü Peygamberimize Cebrail'le vahiy yoluyla haber verdi. Dedi ki Müslümanları al ve onların ardından yola çık. Ya herkes yaralı. Peygamber Efendimiz dahil herkes yaralı. Kiminin ki ayakta zor şer yürüyecek kadar, kimi yürüyecek gücü de yok. Mesela Rafi'yi kardeşi Abdullah on dört kilometre orası sırtında taşımış ya. Sağlam olsanız ne olacak? Sırtında on dört kilometre adam taşınır mı? Sırtında taşıdı, yaralı yaralı. O peygamberimiz de Ebu Süfyan ordusuna yanlarından geçen bir kervana dedi ki, eğer siz ileride Ebu Süfyanları görürseniz söyleyin onlara. Bu savaş bitmedi. Bu savaş Hazreti Hamza'nın ve şehitlerin kanının hesabı sorulacak dedi. Yani biz onların peşine düştük dedi. Yaralı bir arslan gibi. O gidenler Ebu Süfyan'ı buldular. Ebu Süfyan onlara dedi ki ne gördünüz arkada? Vallahi Muhammed'in ordusu yaralı maralı ama öyle bir öfke dolu, öyle bir intikam dolu ki bir bulsalar sizi parçalayacaklar. Ebu Süfyan'ın gözü korktu, Çektiler gittiler. Yani Müslümanlar Hamra-ul Esed'de sadakatle imtihan oldular. Allah'ın emrinin ilginç olan tarafı ne biliyor musunuz? Dün Uhud'a sizinle gelmeyip bugün pişman oldum geleceğim diyenleri alma dedi Allah. Dün gelmeyenleri bugün alma dedi. Sadece yaralılarla çık dedi. Değerli Müslümanlar, bu çok hikmet dolu bir emir biliyor musunuz? Yani gücünüz yetmediğinde, nefesiniz daraldığında, ben yetmiyorum dediğinizde Hamra-ül Esed'i getirin aklınıza.